Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle mobil Minecraft'ta tek blok oynayacağız ve yüz gün boyunca hayatta kalmaya çalışacağız. Videomuza geçelim. Bismillah diyoruz ve bloğumuzu kırıyoruz. Şöyle yapalım arkadaşlar. A Şöyle genişletelim arkadaşlar. Ah, koyun geldi. Bunu öldürmememiz gerekiyor. Tek koyunumuz şu anda. Koyuncum lütfen kenara çekil. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atıp yorum yaparsanız sevinirim. Hayır hayır koyun gitme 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 gitme. İlk videomuzda sadece gelişme yapacağım arkadaşlar bu arada. Sadece blok kasmayı düşünüyorum. Diğer bölümde ev falan yapmayı düşünüyorum şu anda. Evet. Şöyle kasalım. Oo, odun geldi. Tamam, tavuk da geldi. Şöyle yapalım. Şöyle topraklarla bir tane daha zemin şöyle genişletelim. Akşam oluyor. Hmm. Evet. Hedefim yüz gün boyunca Minecraft tek blok oynarken oyunu bitirmek. Bakalım neler yaşayacağız bunu yaparken. Şöyle. Şuraya da koyalım şunu. Şimdi şöyle yapalım ki. Evet, tamam. Şuradan Crafting Gamer. Okey. Şöyle yapalım. Şunu şuraya koyalım. Evet. Şöyle yapalım. Şunu şuna çevir. Şunlara ekmek. Evet. Koyunlar, hayvanlar bizim için çok önemli arkadaşlar. Evet. Şöyle, şöyle. Alanın etrafını kapatacağım. Canavar falan gelirse ölmeyelim. Hayvanlarımız ölmesin. Oo. Bir şey oldu. Tavukçuk kenara çık. Sakın aşağı atlamayın. Bal kabağı mı? Şöyle. Ben şuradan bir şöyle şu odunu şöyle yapıp Şunu yaptıktan sonra tamam. Bir tane odun lazım bize derken odunumuz burada. Şunu alalım. Şuraya koyalım. Şöyle bir baltamızı yapalım ya. Şu gereksiz eşyaları da koyalım. Hatta bir dakika, sandığı şuraya koyalım. Gereksiz eşyaları üstümüzden bırakalım. Toprak bu mesela, şu, şu, bu. Tamamdır. Şöyle yapalım. Şöyle kırmaya devam edelim. Odunlar çok lazım. Şöyle, oy, çok güzel oldu. altmış bir, altmış bir, neredeyse iki stek odunumuz var. Şu anda rahatız ya. Şu an. Ama bir dakika, şunları güvene alalım. Şuraya koyarsak eğer. Yalnız şunu bir alabilir miyim hocam? Şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Birazcık sopa yapmak lazım. Kazma. Bunu buraya yap. Bunu buraya koy. Bir tane de şundan verirsen hocam. Çok makbule geçer. Çekilin. Umarım canavar gelmez. Aa, bir dakika, şu şeyi de yapacağım. Ver hocam şunu geri. Ver hocam. Ş- şöyle. Şöyle yaptıktan sonra Leyli şuradan. Neredeydi o? Nasıl yapılıyordu? Heh, tam olarak buydu. Şundan altı tane alırsak şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. Galiba yetmeyecek. Oo, yetmedi. Bir, birazcık daha yapmamız gerekiyor. Şöyle bir şey yapacağız. Şöyle. Şunu şöyle, şu şöyle. altı tane yeter galiba. Şöyle katarsak. Bunu da böyle katarsak. Şöyle bir şey yapsak. Tamam. Umarım ölmeyiz.
Öncelikle şuradaki blokları şuraya koyalım. Aslında birazcık adayı geliştirmemiz gerekiyor şuraya. Şöyle inersek. Şöyle genişletelim ki canavar gelirse aşağıya uçmayalım. Zombi mombi baş belası bunlar. Şöyle şöyle şöyle. Evet evet. Şöyle. Şunu. Bir dakika. Şunu da. Aa, aşağı mı düştü? Yok. Burada. Topraklar çok önemli arkadaşlar. Şurada bir ağacımız vardı. Şu ağacı ekme şansımız var mı? Hocam ver onu bana. Diktik buraya. Bismillah diyerek. Aha yumurta. Ah be, çıkmadı. Şöyle kırmaya devam ediyoruz. Aha koyun geldi. Kahverengi koyun lan. Garip. Orada benim koyunum nerede? Hii, koyunum aşağıya uçmuş arkadaşlar. Olsun. İkinci koyunumuz geldi. Hey koyun, seni şöyle alalım. Seni korumamız gerekiyor. Şöyle geçersen çok makbule geçer. Düşme. Sakın aşağıya düşmek gibi bir hata yapma. Evet. Şöyle geri kapatalım. Kazmaya devam ediyoruz. O inek, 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 inek geldi. Bu hayvanlar kesinlikle yaşaması gerekiyor şu anda. Şöyle alabilir miyiz seni inekçim? Geç şuraya. Aşağıya düşme. Dikkatli, dikkatli. Evet. Şöyle yapalım. Dikkatli ol. Yanlışlıkla ben <laughs> aşağıya itiyordum. Şöyle. Evet, tavukla bakışıyoruz bir yandan. Evet. Evet. Tavuk geldi. Aslında fazla bir tane daha tavuğa hiç gerek yok ama alalım seni de. Şöyle geçersen. Yalnız koyun biraz risklisin ya sen. Evet, riski seviyorsunuz. Şöyle. Hayır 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 hayır, inek inek. Galiba adayı biraz daha geliştirmemiz, genişletmemiz lazım da. Biz hata yapıyoruz şu anda. Şöyle hocam şu odunu verir misin? Yok ya da verme. Şu yeterli. Koyuncum dikkatli ol. Şöyle.
Bunları bölüyorum. üç üç altmış dört artı sekiz oldu. Evet. üç tane coin geldi. üçü de aşağıya düştü. Çok güzel. Neyse şöyle yapalım. Şöyle genişletelim. Şöyle. Hayvanlar yan yana geçerken kendilerini itiyorlar. Birbirlerini itiyorlar. Ve mal mal ölüyorlar maalesef. Evet. Şöyle sabah oluyor, gündüz oluyor. Çok güzel. Şöyle yeter ya şu anlık. Evet. Bence gayet makbul. Nerede kalmıştık? Şöyle kazmaya devam edelim. Taş devrine geçersek çok makbule geçer ya. Çok sıkıcı bu odun devri, toprak. Şöyle evet, evet. Kırıldı. Şuradan bir şey yapalım. Şöyle. O odun yok. Evet, odun yok. <laughs> Şöyle hemen odunumuzu alalım. Şöyle bir baltamızı yapalım. Baltayı şuraya alalım. Hey inek, senin burada ne işin var? Hey dostum. Buraya gelmemen gerekiyor dostum. Hemen çık buradan. Bu oyunda ineklerin I Q'su biraz düşük oluyor galiba. Çünkü bak. Senin orada ne işin var dostum? Aşağı in. Git gezin. Dostum, zorluk çıkartma. Seni öldürmek istemiyorum. Evet, devam ediyoruz. Şöyle. Domuz geldi arkadaşlar. Domuz günahtır. Öldürelim. Etini de almayalım. Dostum kusura bakma ama seni öldürmek zorunda kalacağım bak. Gitme oraya. Şöyle kazmaya devam ediyoruz. Gene domuz geldi. Domuzu öldürelim hemen. Hiç gereği yok. Ee, evet evet. Sandık geldi. Çok güzel. Çok güzel. Bir ağacımız var. Yemek sıkıntımız gitti. Fazla yemekleri buraya koyalım. Garanti yere düşersek, aşağıya uçarsak filan. Şuraya koyalım. Ağacımızı hmm, nereye ekelim? Ağacımızı şuraya ekelim. Olursa biraz zor ama hadi. Eğer civciv çıkarsa like atıyorsunuz. Oo, çıkmadı. Ama siz gene de like atmayı unutmayın. Şöyle devam edelim.
Evet, kaz kaz kaz. Hey dostum, orada canavar gelirse öldürmek zorunda kalacaksın, kusura bakma. Gene baltamız kırıldı. Tekrardan bir balta. Şöyle. Hey dostum, sizin derdiniz ne? Ölmek mi istiyorsunuz? Siz bana lazımsınız. Şöyle. Şöyle, evet evet. Bayağı bir toprak geldi. Biz şu toprakları biraz alalım. Şöyle girelim. Alalım çıkalım. Maazallah kaybolmasınlar. Şöyle yapalım. Şuradan geçelim. Şöyle kır, kır, kır. Şöyle. Taş devrine geçebilirsek bir önce. Aha, gene sandık geldi. Galiba level atlayacağız. Evet, yemek sıkıntımız gidiyor. Nice. Güzel. Şöyle. Oh. Uy. Su, altın elma, kemik tozu, taş. Nice. Şu kemik tozunu filan şuraya katalım. Altın elma, su lazım olacak. İleride çok lazım olacak. Hatta suya şöyle bir şey yapabiliriz. Eğer aşağıya düşmek gibi bir şey olmaz umarım, ama olursa da şöyle suyu aşağı sarkıtırsak tutunabiliriz ve geri çıkabiliriz. Hey dostum. Süt ver. Evet. <laughs> Şunları bir şuradan çıkartalım. Şöyle gelin. Girmeyin hocam, girmeyin oraya. Şöyle kalpler çıkıyor. Kırmaya devam edelim. Galiba level atlayacağız ama ne zaman? iki yüz blok kırmışız şu ana kadar. Evet. Şöyle.
Instagram grubumuza gelmek isteyenler gruba gelmek istiyorum deyip Instagram'ını bırakabilir. Ve ben sizi alırım gruba. Şöyle, evet, tekrar baltamız kırıldı. Bu balta olayı biraz can sıkıyor, sıkıyor ya. Çok çabuk kırılıyor. Şöyle iki tane yapmaya karar verdim. Şöyle kır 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 kır. Evet, çok güzel. Kemik tozu. Kemik bloğu. Daha doğrusu yanlış söyledim. Şöyle kıralım. Bu bizim için çok değerli. Çok değerli. Şöyle yapalım. Bir dakika, yanlış koydum. Kusura bakmayın. Şöyle kemik bloğunu şuraya koyalım. Şunu şuraya koyalım. Evet, çok da şey değil ama bir creeper gelse işimiz biter arkadaşlar. Yani şu sandıktaki eşyalar gittikten sonra zaten ben sıfırlanmak zorunda kalırım. Sıfırlanırım direkt. Gene sandık geldi ama level atlayamadım. Odun. Gene odun. Ekmek. Ağaç. Garip. Bir tane ağacımız var zaten. Ekilecek yer yok şu anda. Şunları şuraya koyabiliriz. Envanterimiz boş kalsın. Evet. Sandıkımız doldu. Şöyle devam edelim. Şöyle. Evet. Hey, bu ne? Bir dakika arkadaşlar, bunun ne olduğunu ben bilmiyorum ama geç bakayım dostum sen şöyle. Garip bir hayvan türü. İsmini bilenler varsa yoruma yazabilir mi? Ben bilmiyorum da bunu gerçekten. Her neyse. Umarım ölmez orada. Şöyle. on dört seviye olduk bu arada. Level atlıyoruz. Bu level'lar bizim büyü basmamıza çok yardımcı olacak ileride. Şöyle. Devam, devam. Aha, koyun geldi. Koyun geldi. Bu sefer koyunun ölmemesi gerekiyor. Bir tane daha koyun gelirse eğer onları çoğaltabiliriz, evet. Hey dostum, sen de geç. Yani dostum, bu kadar alan varken siz ikiniz neden burada geziyorsunuz ki mesela, bak riskli. Şu kadar alan var ya. Her neyse, devam edelim. Domuz geldi. Geber.
Dinliyoruz ama sorgulamıyoruz gibi bir şey oldu. Hey dostum bak, seni en son öldürmek zorunda kalacağım ama. Şöyle kıralım. Kemik bloğu. Şöyle devam edelim. Şöyle evet. Gene sandık geldi ama ben hala... Aho! Meşale. Meşale. Tohum. Balkaba tohumu. Pancar tohumu. Şu tohumları diyeceğim de ana yer kalmamış. Bir dakika, çok pardon. Şuraya gelip bir sandık yapabilir miyiz hocam? Şöyle yaparsak sandığımız, zaten sandığımız varmış. Kötü oldu bu. Sandığımız varmış. Olsun, şuraya koyalım. Sandığımızı, tohumu koyalım. Tohumu buraya, bunu buraya, bunu buraya. Şöyle bir etrafı aydınlatalım ki geceleri moblar doğmasın. Sıkıntı yaratmasın. Hayvanlarımız ölmesin. Nice, evet. Bir tane de şuraya koyarsak tamamdır. Şöyle devam ediyoruz kazmaya. Bak inek, ne deniyorsun acaba? <laughs> Şöyle evet. Devam, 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 devam. Kaç blok kırmışız? üç yüz elli beş, güzel. Canavar çok gelmi geleceğini düşünmüyorum açıkçası ya. Şuradan şöyle kazacağım. İkinci level'a geçene kadar canavar geleceğini düşünmüyorum derken koyun geldi. Koyunları aslında şöyle, bir dakika. Normal tohum var mı? Normal tohumumuz var. Buğdayımız var. Biz şöyle bir şey yapsak. Şöyle bir dakika. Ekmek de geliyor. Yok. He. Bunlar buğdayla geliyordu değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam. Evet, buğdayla geliyor. Ee, şimdi hocam. Öncelikle şuradan bir blok alalım. Arkadaşlar izninizle şuradan şöyle bir blok alalım. Sonra o bloğu çevirelim.
Evet. on sekiz tanesini çubuk yapalım. Sopa. Şöyle, şöyle. Şöyle yaparsak. Bakalım kaç tane verecek. kırk dört. Bir stek oldu. Bence bir stek şu anlık yeterli. Hey dostum. Hayır. Hayır. Bolca eşya vardı. Şu anda gitti. Yapacak bir şey yok. Kaldığımız yerden devam edelim. Şu an moralim düştü ya. Şöyle. Of. Şuradan şunları alalım. Şunları bloğa çevirelim hepsini. Şöyle, evet evet. Suyu da koymuştuk aslında da. Şöyle. Evet. Şöyle, şöyle. Bakalım ne kadar vereceksin. Bence şu anda bir stack artı on bir tane çit yeterli. Bu arada şey de yapmamız gerekiyor ya. O nasıl yapılıyordu? Şöyle miydi? Tam olarak hatırlamıyorum. Şuradan bakabilirsek çok güzel olur. Evet, böyle yapılıyormuş. İki tane de bundan ver hocam. Şöyle. Şöyle. Şunu bir kır. Hayvanlarımız güvende olsun, maksatımız bu. Ay, yanlışlıkla vurdum. Şöyle yapalım. Evet. Hey dostum, sen geri geleceksin buraya. Yani nereye gidiyorsun ki? Şunu da kırar mısın? Eee, elimde buğday vardı benim. Buğdaylar da düştü. Çok kötü oldu bu ya. Her neyse, iteleyerek artık. Bunlar, hey dostum, çıkma dostum oradan. Sen de içeri girer misin? Bu iki koyunu yaşatmamız gerekiyor bizim bu seriye devam etmek için. Şöyle kapatalım. Size çok takmaya gerek yok. İnek de kalsın orada. Şöyle yaparsak.
Şöyle balta, kazma, balta, ya çit at. Şöyle. Hepsinden birer tane. Okey. Fazla bloklar lazım bize. Bir sonraki bölümde ev yapabiliriz. Şöyle kazmaya devam edelim. Evet. Tam gaz kazıyoruz. Hala level atlayamadık. üç yüz, neredeyse dört yüz blok kastık. Şöyle. O keçi. E, dostum sen koyunları öldürmek gibi bir hata yapmazsın umarım. İnşallah öyle bir şey denemez. Arkadaşlar ben buna bir vursam beni uçurur. O yüzden hiç bulaşmaya gerek yok. Ne kalkanımız var ne bir savunacak bir şeyimiz var şu anda. Güçlendirici. Çiçek, böcek geldi, evet. Şöyle. Şöyle devam edelim. Uy! Seni yaşatmam gerekiyor. Seni yaşatmam gerekiyor dostum. Buraya gel. Buraya gel. Seni itek. Hayır, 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 hayır ya. Hayır. Dostum senin net yaşaman gerekiyor ya. Seni nasıl yaşatabiliriz? Umarım ölmez. O bizim sınırsız yemek kaynağımız şu anda. Domuz geldi. Öldür. Evet, level atlayacağız. Aa, bu arada ağacımız büyüdü. Her neyse, level atlayacağımız zaman yani videoya bir sonraki videoda görüşmek üzere ve görüşürüz.